Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Bayram. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin 13. bölümünü çekiyoruz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Köylü farmı yapacağız. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar 1.16 sürümünde biraz değişti biliyorsunuz. Şimdi hemen dilerseniz vakit kaybetmeden topraklarımızla başlayalım. Öncelikle tasarımını oluşturmamız gerekiyor. 5 blok yüksekliğinde yapıyoruz arkadaşlar. Her tarafa doğru 8 blok gitmemiz gerekiyor. Ortada su olması gerekiyor. O yüzden dolayı şöyle ilk önce şu ortamızı bir boş bırakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle merdivenlerimizi alalım. Şimdi şuraya şöyle bir nasıl merdiveni koyacağız? Şöyle şuraya bir tane toprak koyuyoruz. Merdiveni şöyle koymanız gerekiyor. Şunu kırabiliriz. Şunu da kırıyoruz. Daha sonra merdiveni durun. Olmadı bu iş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra etrafını şeylerle çeviriyorsunuz. Buraya su koyabiliyor muyuz? Bir bakalım. Aynen koyabiliyoruz. Yani yapmaya çalıştığımız aslında bu. O köşeye de su koyabiliyoruz. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane yaptık? 8. de su olması gerekiyor. 9. Durun. Biraz karmaşık gibi ama olsun. Şöyle şunu şuraya alalım. Daha sonra şuraya bir tane şey koyalım. Merdivenimizi şöyle koyuyoruz. Şunu kırabiliriz. Şunu da kırıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Tamam, aynen. Bu tarafta tamam. Arkadaşlar hepsini ben şöyle bir yapayım. Daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buraların hepsini böyle yaptıktan sonra çapalama işlemine geçiyoruz. Şöyle hemen kendimize bir tane çapa alıyoruz.
Nasıl yapacağız? Bir dakika. Köşeleri de koymamız gerekiyor. Tamam, ben köşeleri unuttum. Hemen köşeleri de koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şurayı da unutmuşuz. Şöyle. Kenarını şeyle çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen ben şu şöyle yani 1, 2 şöyle çevirmemiz gerekiyor. 2 blok. Hemen çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yapmamız gerekenler etrafını camla çevirdikten sonra her köşeye bir, şurayı unutmuşum misal. Şuralara şey koymanız gerekiyor. Işıklandırmak ki burada şey doğmasın. Nedir o? Zombi doğmasın. Çünkü köylülerimize zarar verirler doğarlarsa. Daha sonra ortadaki suyumuza Kayseri'nin ortadaki suyumuza arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Üstüne gübre varili yani komposter diye geçiyor. Üzerine şey koymanız gerekiyor. Bir tane ışıklandırma. Daha sonra bunun bir tane ön kısmını belirlemeniz gerekiyor. Bunun için de ben bu tarafı seçtim. Şimdi şunu alacağım. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir dakika bekleyin.
Şöyle ben bir hazırlayayım. Hazırladıktan sonra arkadaşlar size nasıl göründüğünü anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar geldim ben. Öncelikle tarlayı ektim. Daha sonra bir tane çiftçi getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi çiftçi. Bu çiftçiye havuçları atmanız gerekiyor. Havuçları attıktan sonra aha, şunu tekrar atalım. Şuraları ekelim. Şu havuçlar herhalde almıyor bu. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Buraları da ektikten sonra şurayı bir kıralım. Camla tekrar kapatalım. Şurayı anlatmam gerekiyor size. Arkadaşlar şimdi bir basamak değil, onun altına şöyle ortasına çit koyuyorsunuz. Şöyle şimdi göstererek anlatayım. Şuraya çit koyun. Çitin etrafına tuzak kapılarıyla doldurun. O çiti kırmadan önce bir blok daha altına indirin. Ya iki blok daha altına indirin. Daha sonra şu çitin etrafını arkadaşlar, şu ortaya koyduğumuz çitin o altındaki çitin etrafını şeylerle çevirdikten sonra altına şuraya toprak koyduktan sonra yatakları yerleştiriyorsunuz. Yatakları yerleştirdikten sonra şu üstteki iki çiti kırıyorsunuz. Şu alttaki çit kalıyor arkadaşlar. Daha sonra şu çitin etrafını şöyle camla çeviriyorsunuz. Üstüne de basamak koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buradan sonrasını şöyle, gerçi hatta şöyle değil. Durun, yanlış yaptık. Durun. Şunları kırıyoruz. Şu ortaya koyuyoruz. Şurayı şöyle yapıp 9 olacak yani. Daha sonra şuraya huni koyuyoruz. Huni sandığa bakacak şekilde üstüne basamak koyuyoruz. Açılır şekilde olacak. Daha sonra arkadaşlar buraya düşen şeylerimize, yavru köylülerimize Yavru köylülerimizi böyle yıkmak için şöyle yapıyoruz. Aha. Bura neresi? Gizemli gizemli yerler. Durun. Heh. Şöyle tabi buraya da ben bir düzenleme çekerim. Heh. Şöyle buradan sonrası da artık ayıklayabileceğimiz şekilde ayarlarız. Şöyle şuradan merdiven şeklinde şöyle biraz şuraları alırız. Aynen. Burayı biraz genişletmemiz gerekiyor. Çok daralttı. Oradan sürüklediğimiz köylüler buraya gelir. Burada ayıklama işlemini yaptıktan sonra şeyi yaparız arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken başka neler var? Ben size bir şöyle şey yapayım. Şunun içine de bir tane köylü yerleştirmemiz gerekiyor. Hemen onu da ben bir halledeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, sonra şunun içine köylüyü yerleştirdikten sonra sıra çiftçi köylümüzde. Çiftçi köylümüz ne yapacak? Artık şeyleri toplayacak. Mantığı anlatıyorum şu anda. Bu havuçları toplayacak. Getirip buradaki diğer köylümüze havuç atacak. Aralarında aşk yaşanıp küçük köyler oluştukça buraya gelip burada birikecekler. Biz de buradan seçip artık bir yere götürüp koyacağız. Ve böylelikle köylü farmımız olmuş olacak. Bu 1.16 sürümüyle 1.14 sürümü arasında çalışıyor diyebiliyorum. Yani sıkıntı olmaz. Hangi ben 1.16.4 sürümünde oynuyorum. Sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü sorun yaşamamışlar. İzlediğim rehber videolarında da. Evet arkadaşlar, şimdi ben son eksiklerini bunu bölüm arasında yaparım. Sizlere göstermeye çalıştım. Tam eğitici bir video oldu mu emin değilim ama arkadaşlar olmuştur diye umuyorum. Eğer anlamadığınız yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Arkadaşlar halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Serinin devamı gelecektir. Beklemede kalın. Bay bay.